Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide Mars'ın ikinci evdeki gücü ve bireysel etkilerini keşfedeceğiz. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Astrolojide Mars'ın ikinci evdeki gücü ve burçlara göre etkilerini ayrıntılı olarak paylaşacağım. Mars'ın ikinci evde bulunması, kişinin finansal konularda aktif, mücadeleci ve girişimci bir yapıya sahip olmasına neden olur. Para kazanma konusunda cesur hamleler yapabilir. Ancak harcamalar konusunda dikkatli olmazsa maddi dengesizlikler yaşayabilir. Mars'ın bulunduğu burca göre bu enerji farklı şekillerde ortaya çıkar. İşte burçlara göre ayrıntılı etkileri. Koç burcunda Mars ikinci evde. Hızlı ve cesurca para kazanma eğilimindedir. Kendi işini kurma konusunda isteklidir. Rekabetçi bir finansal strateji izler. Para konularında sabırsızdır. Harcamalarına dikkat etmezse elindeki parayı hızla tüketebilir. Maddi konularda risk almayı sever. Büyük kazançlar sağlayabilir ama aynı zamanda kayıplar da yaşayabilir. Girişimcilik ve sporla ilgili alanlarda kazanç sağlayabilir. Boğa burcunda Mars ikinci evde. Para kazanma konusunda sabırlıdır ve istikrarlı bir finansal yapı kurmayı hedefler. Maddi güvenlik en önemli önceliğidir. Riskli yatırımlardan kaçınır. Lüks ve konfora düşkündür. Ancak bu harcamalarını kontrollü yapar. Finansal hedeflerine ulaşmak için kararlılıkla çalışır ve zamanla büyük bir servet biriktirebilir. Gayrimenkul, sanat ve tarım gibi alanlardan kazanç sağlayabilir. İkizler burcunda Mars ikinci evde. Para kazanma konusunda çok yönlüdür. Farklı alanlarda birden fazla gelir kaynağı oluşturabilir. Ticaret, medya, iletişim ve yazı işleri gibi alanlardan kazanç sağlayabilir. Maddi konularda sabırsızdır. Parayı hızlı kazanıp hızlı harcayabilir. Zihinsel aktivitelerden ve bilgi paylaşımından gelir elde edebilir. Planlı hareket etmezse, finansal istikrarı sağlamakta zorlanabilir. Yengeç burcunda Mars ikinci evde. Finansal güvenliği ön planda tutar. Ailesinin ve sevdiklerinin ihtiyaçlarına göre para kazanma eğilimindedir. Gayrimenkul, yemek sektörü veya aile işleri gibi alanlardan kazanç sağlayabilir. Duygusal harcamalar yapabilir. Bu nedenle bütçesini dengeli tutması gerekir. Para kazanma konusunda sezgilerini kullanarak doğru yatırımlar yapabilir. Maddi konularda zaman zaman aşırı korumacı olabilir.
Aslan burcunda Mars ikinci evde. Para kazanma konusunda hırslıdır ve liderlik yeteneklerini kullanarak büyük projelere yönelir. Lüks bir yaşam sürmek ister. Kazandığı parayı kendini göstermek için harcayabilir. Büyük ve iddialı yatırımlar yapabilir. Ancak harcamalarını kontrol etmekte zorlanabilir. Eğlence sektörü, sanat ve yönetimle ilgili alanlardan gelir sağlayabilir. Parasal konularda özgüveni yüksektir. Ancak bazen fazla risk alabilir. Başak Burcu'nda Mars ikinci evde. Para kazanma konusunda disiplinli ve detaycıdır. Küçük ama sürekli gelir getiren işlere yönelir. Risk almayı sevmez. Finansal konularda titizdir. Bütçesini kontrol altında tutar. Sağlık, analiz, hizmet sektörü ve teknik konularda kazanç sağlayabilir. Bazen aşırı hesapçı olabilir ve gereğinden fazla tutumlu davranabilir. Terazi burcunda Mars ikinci evde. Para kazanma konusunda dengeli ve stratejik davranır. Ortaklıklar, sanat, hukuk ve diplomasi alanlarından kazanç sağlayabilir. Maddi konularda başkalarının fikirlerinden etkilenebilir. Kendi kararlarını almayı öğrenmelidir. Finansal dengesizlik yaşayabilir. Zaman zaman büyük harcamalar yapabilir. Parayı estetik ve lüks şeylere harcama eğilimindedir. Akrep burcunda Mars ikinci evde. Para kazanma konusunda hırslıdır ve sezgilerini kullanarak finansal başarı elde eder. Gizli yatırımlar, araştırmalar ve kriz yönetimi gibi alanlardan kazanç sağlayabilir. Miras, sigorta, ortak fonlar gibi konularla ilgilenebilir. Maddi konularda aşırı kontrolcü olabilir. Başkalarına güvenmekte zorlanır. Finansal krizlerden güçlenerek çıkabilen bir yapıya sahiptir. Yay burcunda Mars ikinci evde. Para kazanma konusunda özgür ruhludur. Sabit bir gelir kaynağına bağlı kalmak istemez. Seyahat, eğitim, yayıncılık ve uluslararası ticaret gibi alanlardan kazanç sağlayabilir. Maddi konularda risk almayı sever. Bazen fazla iyimser davranıp zarar edebilir. Aniden büyük paralar kazanabilir. Ancak aynı hızla harcayabilir. Para yönetiminde uzun vadeli planlar yapmayı öğrenmelidir. Oğlak burcunda Mars ikinci evde. Para kazanma konusunda disiplinli ve stratejiktir. Uzun vadeli yatırımlar yapmayı sever. Kariyerinde ilerleyerek finansal güvenlik sağlar. Finansal konularda sabırlıdır. Büyük servet biriktirebilir. Risk almayı sevmez, sağlam ve güvenli adımlar atar. İş hayatındaki başarısı doğrudan maddi durumunu etkiler.
Kova burcunda Mars ikinci evde. Para kazanma konusunda yenilikçi ve sıra dışıdır. Teknoloji, bilim, sosyal projeler gibi alanlardan kazanç sağlayabilir. Gelirleri dalgalı olabilir. Ani finansal değişimler yaşayabilir. Parayı toplum yararına projelere harcama eğilimindedir. Maddi bağımsızlığına çok önem verir. Özgürce harcamak ister. Balık burcunda Mars ikinci evde. Maddi konulara idealist bir yaklaşım sergiler. Para onun için bir araçtır. Sanat, hayır işleri, maneviyat ve şifa alanlarından kazanç sağlayabilir. Finansal istikrarı sağlamakta zorlanabilir. Çünkü kazançları dalgalı olabilir. Duygusal harcamalar yapabilir. Bu yüzden bütçe planlaması yapması gerekir. Maddi konularda daha gerçekçi olması finansal başarıyı artırabilir. Sonuç: Mars'ın ikinci evde bulunması, finansal konulara büyük bir dinamizm ve cesaret getirir. Kişi, para kazanma konusunda hızlı hareket edebilir, yeni fırsatları cesurca değerlendirebilir ve girişimcilik ruhu sayesinde kendi işini kurmaya yatkın olabilir. Ancak, bu enerjinin nasıl kullanıldığı büyük ölçüde Mars'ın bulunduğu burca ve bireyin genel doğum haritasına bağlıdır. Mars'ın etkisi, kişiye finansal anlamda büyük kazançlar sağlama potansiyeli verir. Eğer kişi, bu enerjiyi bilinçli ve stratejik şekilde yönlendirirse, maddi konularda başarılı olabilir ve kalıcı bir finansal güvence elde edebilir. Ancak, aşırı dürtüsellik ve sabırsızlık, dengesiz harcamalara yol açarak maddi istikrarsızlığa neden olabilir. Mars'ın ikinci evde olması, kişiye gelir elde etmek için büyük bir motivasyon verir. Ancak, bu motivasyon bazen acelecilik veya ani riskler alma eğilimiyle birleşebilir. Kişi, maddi hedeflerine ulaşmak için agresif stratejiler belirleyebilir ve rekabetçi bir yaklaşımla kazançlarını artırmaya çalışabilir. Bu durum, finansal anlamda büyük fırsatlar yaratabileceği gibi, dikkatsizce yapılan yatırımlar veya ani harcamalar nedeniyle maddi kayıplara da neden olabilir. Bu konumda olan bireyler, kazandıkları parayı harcarken dikkatli olmalı ve uzun vadeli maddi planlamalar yapmalıdır. Harcamalarını kontrol altında tutan ve gelirlerini bilinçli yönlendiren kişiler, finansal bağımsızlıklarını daha kolay sağlayabilir. Özetle, Mars'ın ikinci evde olması, kişiye büyük kazançlar sağlayabilecek bir enerji sunarken, bu enerjiyi bilinçli kullanamayanlar için maddi dengesizliklere yol açabilir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.